Beni alt etmek için mücadeleyi asla bırakmayacaktır.
Sen ona mı benziyorsun?
Orasını bilemem artık.
Bu çok zor bir soru değil mi ortak? Misal, biri canını acıttı. Çok değer verdiğin bir şeyi elinden almaya çalıştı. Ne yaparsın? İskender gibi saldırır mısın? Yoksa çekip gider misin?
Ne kaybettiğime bağlı.
Velev ki çok değer verdiğin bir şey biri.
O zaman İskender'e benziyorum diyebiliriz. Çünkü eğer ben çok sevdiğim bir şeyi kaybedersem savaşmaktan asla çekinmem ve ben sonuna kadar savaşırım.
Ya kazanamayacağım biriyle ise bu savaş?
Kazanamayacağım biri olduğunu düşünmüyorum Karahan.